Yaşayanlar ölür bir gün elbette. Ağaçlarla, balıklarla, kuşlarla. Ben amenna. Ağlayanlar güler bir gün elbette. Uyanmakla, anlamakla, bilmekle. Ben amenna. Kısa çöp uzun çöpten hakkını alır bir gün elbette. Direnmekle, kurtulmakla, barışla. Ben amenna. Öyle bir yerdeyim ki ne karanfil ne kurbağa. Öyle bir yerdeyim ki bir tarafım mavi yosun dalgalanır sularda, bir tarafım çocuk parkı çığlık çığlığa. Öyle bir yerdeyim ki anam gider Allah Allah, dölüm düşmüş sokağa. Dostum, dostum, güzel dostum, bu ne beter çizgidir bu, bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız, bir yanımız bahar bahçe.